Arkadaşlar, piknik için gittiğimiz bir köy yerinde yaşlı bir teyzeye ait bu eski sehpaları yenileyerek kendisine hediye etmeye karar verdik. Suntadan yapılmış ve iskeleti metal olan bu çok yıpranmış sehpalar için çam kereste kullanacağız. Önce sehpa tabla enlerine denk gelmesi için tahtalarımızı bu şekilde tutkal ve işkenceler yardımı ile birleştiriyoruz. Kuruması için yirmi dört saat bekletiyoruz. Dört sehpamızın üst ölçülerine göre bu şekilde tahtalarımızı kestik. Eski sunta tablaları metal iskeletten söküyoruz. Zımpara öncesi sorunlu yerleri ahşap tamir macunu ile kapatıyoruz.
Metal iskeletimizi siyah mat yağlı boya ile boyuyoruz. Freze ile tablaların her iki yönünde de bu şekilde oval görüntü oluşturuyoruz. Tablamızın birinin kenarında bu şekilde küçük bir deforme oldu ve onu hızlı yapıştırıcı ile anında yapıştırıyoruz. Kenarlarını frezelemeye devam ediyoruz. Kenar ve tüm yüzeyi bu şekilde zımparalıyoruz. Önce kalın, sonra ince zımpara uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi kenarlar ve yüzey çok temiz bir görüntüye kavuşmuş oldu. İskelete bağlantı için ahşap aparatlarımız da hazır.
Ahşap bağlantı aparatlarını iskelete göre üst tabloya bu şekilde montajlıyoruz. Katlar arasında yirmi dört saat bekleyerek üç kat vernik işlemi uyguluyoruz. Üst tablaları bu şekilde metal iskeletimize sabitliyoruz.
Tüm yenileme ve montaj işlerimiz bitmiş olup sehpalarımız kullanıma hazır hale getirilmiştir. Teyzemiz güle güle kullansın. Arkadaşlar, kendin yap projelerimiz içerisinde bulunan videolarımızı izleyerek sizler de yapabilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Başka videolarda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın.